Oyun Günlüğü kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Secret Neighbor'a devam ediyoruz. Yani oynamaya devam ediyoruz. Uzun zamandır çekmiyordum ve bugün ikinci bölümünü çekiyorum. Bugün dedektifle oynayacağım. Benim en sevdiğim karakterlerden. Abi şunun tipine bakın bir. Harry Potter'ın şeyi herhalde bu. Harry Potter'ın tıpatıp aynısı. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız yorumlara yazmış oyunu Türkçe yap diye. Ona çok teşekkür ederim. Onun sayesinde yazıları okuyabiliyorum daha rahatça. Bu arada bu kişilerin hepsi online, yani yabancı, Türk, hepsi online. Şu an benim gibi bilgisayardan oynuyorlar. Hello guys. Hello guys. I am Turk. I am YouTuber. Let's go. Come on, zip zip. Come on guys. Good luck. Arkadaşlar bir şey. Merhabalar. Türk var mı? Türk var mı acaba? Neyse arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Bu arada arkadaşlar videoyu sevdiyseniz bol bol like atın, abone olun ve bildirim zilini açın. Taktikleriniz, tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şu hızlı koşma işini çözemedim ama çocukları yakalayabiliyorum hala. Evet. Evet. Bir mucit, bir mucit, bir paketçi, 3 cesur, bir tane dedektifle oynuyoruz. O dedektif benim. Hadi ya, bir tane harita var. Sevdiğim harita gelsin bir tane. Hangi? Arkadaş bu nedir, yok. Burada arkadaşlar oyunda küçük küçük hatalar, kasmalar görürseniz kusura bakmayın. Hello kardeş. Koş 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 koş. Şu an ben oynamaya çalışıyorum. O kadar kasıyor ki. Koş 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 koş. Ay Allah'ım ya Rabbim, dur. Uzun zamandır oynamadığım için kontrolleri unutmuşum hep. Arkadaş ben içeri dalıyorum direkt. Giriyorum.
Evet, 14 dakikaları var. Yani bu dakika içinde ne yapabilirler ki? Şimdi hacı. Şöyle bir taktik uygulayacağım. Hello. Arkadaş, oyun o kadar kasıyor ki her şeyi bulanık görmeye başladım. Dur aşağıda bir dakika dur. Ha, aşağıdalar aşağıdalar. Ha. Tamam. Ay dur, yanlış tuşa bastık. Dur. Allah! Neredeyim ben Allah? Selamun aleyküm. Çocuğa dönüş. Yey, fena başlamadım. Uf! Arkadaş ne vuruyorsunuz bana? Terbiyesiz çocuklar. Vurmayın bana, vurmayın, vurmayın. I am a kid. I am a kid. I am a kid. Aha dur. Bir an hızlı koştu. Ne oldu? Bir tuşa basınca akciğerleri gözüktü. Merhaba. Üf. Kız abi koyuyorlar bana, çok kötü oluyor. Gelsenize buraya. Allah'ım nerelere girdik? Daha dün evdeydik. Bak bak bak. Buraları açmışsınız ha? Üf. Arkadaş o kadar zor ki. Burada kasabı seçtim. Yakala yakala. Yakalasana. Hayır. Dur. Dur. Arkadaşım öyle bir şey karıştı ki etraf. Yakalam için sürekli A'ya basıyorum ama ya ay A diyorum. E'ye basıyorum. Ay yakaladım. Yakaladım. Ay. Yine kaçırdım elimden.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Kuklaya dönüştür. Yay, ben de. Abi bu sefer kaçamayacaksınız. Eminim. Nereye gitti bu çocuk? Bak bak bak, çikolata yedi, hızlandı bak. Ne yapıyorsun sen orada kanka? Kanka ne yapmaya çalışıyorsun sen orada acaba? Dur, kamera 180 derece dönüyor, zar zor görüyor. Bize şöyle bir sahte karga yollayalım. Benim özelliğim böyle bir tane et kancası atıyor, çocukları çekebiliyor. Orada gördüm. Ama komşu kazandı, komşu kazandı ve her zaman komşu kazanacak. Yay! Büyük ihtimal 2-3 kişiyi yakaladım, geldi hep oyuna çıktı arkadaşlar. İşte yaşlı adamın dönüşü budur be kankacığım. Şöyle, burada kostümleri falan iyice çözdüm. Bakın şurada mağaza var, gösterebilirsem ha. Bakın burada mağaza var. Mağazaya tıkladığınız zaman oradan da giysiler, kostümler alabiliyorsunuz. Neyse, ikinci ve son turumuza geçelim. Burada arkadaşlar birinci bölümü izlemediyseniz sağ üst köşedeki şeyi koyarım. Kartlar kısmına koyarım. Hello guys. Good night. Leo Gol. Hello. Come on guys. Start the game. Bu arada arkadaşlar videoyu sevdiyseniz bol bol like atın, abone olun ve bildirim zilini açın. Yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yorumlarda oynamak istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ben de kısa zamanda bunların videosunu çekmeye çalışırım. Bakalım. Evet, orada neler yaşayacağız. Yani bir komşuluk verirse yok artık derim yani ben. Evet. Bu turda 3 dedektif. Onlardan biri benim. 2 cesur, 1 paketçi var. Paketçiyi hiç sevmiyorum yani, hiç beceremiyorum. Cesur desem bir kere bile oynamadım. Mucizli bir bölümde denemeyi düşünüyorum ama. Heh, tamam, bu sefer çocuk olduk. Nerede beni? Ay bir de en sevmediğim harita. Ha tamam, en sevdiğim harita. <laughs> Evet, görüyorsunuz oyun tamamen Türkçe. İstediğim gibi oynayabiliyorum yani.
Bak sen misin çocuk? Uzak dur. Arkadaş kontrolü o kadar zor ki yani. Karakteri kontrol ederken canım çıkıyor. Sen kapı açtılar. Kartla. Dur şuraya bakalım. Dur şuraya bakalım. Çocuğum derdin ne senin? Yok. Aa bak şu Axel diyor ya, kesin neighbor. Net söylüyorum size. Merhaba. Pardon Axel Bey, siz neighbor mıydınız? Eğer neighbor olduğunuzu söylerseniz kolay bir yol bulabiliriz. Arkadaş bana selektör verip duruyor, ben kaçıyorum. Let's go. Allah. Bak şu Leo'dan da şüphelenmiyor değilim. Burayı açmışlar. Güzel. Ay dur bak burayı kilitlemişler. Dur neyse kırmıyorum. Bir şey komşuya dönüştü. Nerede? Şöyle bir bakayım. Anahtar neredeymişti? Böyle banyo tarzı bir yerdeymiş. Abi bir şey diyeceğim, bu fotoğraf kaldı ya benim elimde. Evet, şimdi düzeldi. Ya Leo gelmesene. Hiç kurtaramayacağım, tanımadım. Abi. Helal olsun, iki anahtar birden açtınız. Benim en iyi yaptığım işi bunlar yaptı. Çabuk buradan go yapmam lazım, go. Yani gitmem lazım benim acilen burada, buralarda. Hadi ya, son anahtarı da açayım da gidelim. Dünyanın en tembel insanlar sıralamasında 4. sıradayım büyük ihtimal. Yani bildiniz. Yani ben öyle uyuyorum. Adamlar açıyor rahat rahat. Bir tek mavi mavi sarı kalmış. Leo sensin değil mi? You're a neighbor. Leo neighbor. Oğlum sadece ben mi kaldım? Şaka yapıyor olmalısın dostum.
Bak geliyor yine oradan birisi. Dur. Kaldım, ne oldu? Heh. Evet, tamam. İyi, sadece ben kalmamışım. Böyle baktınız mı? Bakayım. Son bir anahtar. Aa, kart buldum. Açabilirim bir yerleri. Aç. Şunu aç. Yay baby. Spor sahası. Olur. Bana uyar. Lütfen bundan sonra anahtar çıkabilir mi? Lütfen. Rica ediyorum. Tutkal çıktı. O dolaplardan anahtar çıkmıyor zaten benim bildiğim. Ya. Sen misin neighbor? Hayır! Sen nereden çıktın? Hop! Vay be. İnsan insana bunu yapar mı? Arkadaş ben ölünce mi açıyorsunuz kapıyı? Neyse ben kazandım sanıyorum kendimi. Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor, ay Hello Neighbor diyorum. Secret Neighbor'ımızı sonlandırıyoruz. Eğer video sevdiyseniz bol bol like atın, abone olmayı ve bildirim zilini açın. Bir sonraki Secret Neighbor videolarına kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Zaten çocuklar kazanmış. Ben de kazandım. Sayılıyorum demiştim size. Hoşçakalın.